Sağır kurbağa. Hepimiz başarılı olmak isteriz ancak çevremizden gelen olumsuz kelimelere, olumsuz insanların yorumlarına inandırırız. Tamamen negatif olan bir insan, konu ne olursa olsun her zaman söyleyecek kötü ve olumsuz bir şey bulur ve bizi yapmak istediklerimizden soğutabilir. İşte bu yüzden sizi negatif yönde etkileyen her neyse bir kenara bırakın ve yapmak istediklerinize odaklanın. Zamanın birinde bir gün kurbağaların yarışı varmış. Hedef, çok yüksek bir kulenin tepesine çıkmakmış. Bir sürü kurbağa da arkadaşlarını seyretmek için toplanmış ve yarış başlamış. Gerçekten seyirciler arasında hiçbiri yarışmacıların kulenin tepesine çıkabileceğine inanmıyormuş. Sadece şu sesler duyulabiliyormuş. Zavallılar. Hiçbir zaman başaramayacaklar. Yarışmaya başlayan kurbağalar kulenin tepesine ulaşamayınca teker teker yarışı bırakmaya başlamışlar. İçlerinden sadece bir tanesi inatla ve yılmadan kuleye tırmanmaya çalışıyormuş. Seyirciler bağırmaya devam ediyorlarmış. Zavallılar. Hiçbir zaman başaramayacaklar. Sonunda bir tanesi hariç, hepsinin ümitleri kırılmış ve bırakmışlar. Ama kalan son kurbağa büyük bir gayret ile mücadele ederek kulenin tepesine çıkmayı başarmış. Diğerleri hayret içerisinde bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. Bir kurbağa ona yaklaşmış ve sormuş, bu işi nasıl başardın, diye. Kurbağa cevap vermemiş. Bir daha sormuşlar. Yine cevap vermemiş, o anda farkına varmışlar ki, kuleye çıkan kurbağa sağırmış. Siz de hayallerinizi gerçekleştiremeyeceğiniz söyleyen söz ve kişilere karşı hep sağır kalın. Olumsuz düşünen insanları duymayın.